İkinci günden selamlar arkadaşlar. Dün videoma açılış yapamamıştım. Sizleri müzikle karşılamıştım ve şimdi de oturdum. Yine ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi sarma içi hazırladım. Birdenbire videom durdu, anlamadım arkadaşlar. Ee, burada buzlukta iç harcım vardı birazcık. Ee, az yapmama rağmen bayağı bir bereketli oldu. Çok çıktı yani iç harcım. Burada da eldiven var. Ee, şu parmağımı kestim dün. Latte'nin suluğunu yıkarken. <laughs> Bu da şu an kuduruyor. E, o yüzden bu elime eldiven geçireceğim. Normalde eldivenle çalışmayı da hiç sevmiyorum. Yani böyle yemek yaparken işte böyle tavuk falan soslarken eldiven rahat oluyor ama böyle sarma sararken eldiven hiç kullanmadım. Nasıl olacak, rahat yapabilecek miyim bilmiyorum. Parmağımı da yeni kestim. Çok sızlıyor şurası. O yüzden mecbur takacağım. Yaprakları geçen sefer çok haşlamamıştım. Daha doğrusu hiç haşlamamıştım. Sıcak suya basmıştım. Ee, sert olmuştu.
Bu sefer haşladım arkadaşlar. Böyle bilmiyorum yumuşak gibi oldular. Hatta bakın şekilleri bile böyle birazcık bozuldu gibi. İnşallah bu sefer de çok aşırı yumuşak olmaz. Güzel olur diye umut ediyorum. Şimdi ben sarma, Aykut'un canı çok istiyordu. Akşam oraya gideceğiz. O yüzden e, dedim böyle Aykut'a bir sürpriz yapayım. Sarma sarayım. Uzun zamandır sarmamı yememişti. E, şimdi böyle teşkilatımı kurdum buraya. Teçhizat <laughs> diyeyim daha doğrusu. Ve bu şekilde bir sarma sarmaya başlayacağım şimdi. Hadi bakalım bana kolay gelsin. Bayağı bir sardım arkadaşlar. Bu sefer yapraklarımı çok haşlamışım. Yani çok yumuşak oldular. O yüzden sarma birazcık zor oluyor. Eldivenle sardım bu arada. Çok rahat sardım. Daha da var. Ee, şimdi size bir mola vereyim dedim. Video çekemedim yaparken çünkü annemle telefonda konuştuk. Bugün dizim falan da yoktu. Canım sıkılmasın diye böyle bu kadar sararken hep annemle sohbet ettik telefonda. Bu kadar içim kaldı. Bunları şimdi düdüklüde yapmayacağım arkadaşlar. Düdüklüye koyduğum zaman dik şekilde seriyordum biliyorsunuz. Şimdi bunlar o kadar yumuşaklar ki dik şekilde yapmaya güvenemedim. O yüzden böyle e, normal tenceremde yapacağım. Bu arada bu benim sarma tencerem. Ben bunda hep sarma pişiriyorum. Aslında tencerelerimi de böyle bir parlatmam lazım. Bakın normalde hep böyle sarma pişirdiğim için bunda. O yüzden içi birazcık matlaşmış çelik tencerelerimin. Bir de arkadaşlar böyle bazılarının şuraları çıktı, sapları. Onları da yaptırmam lazım ama bulamıyorum. Nerede yaptırabilirim bilmiyorum ya. İzmir'de olanlar varsa bana yazabilir mi? Böyle sap yaptıracağım bir yer. Kötü oldu bayağı diğer tencerelerim. Latte uyandı. Anneciğim sen nerede uyuyordun? <laughs> Canım benim ya. Ay güzel oldu arkadaşlar ya. Çok pişirmeyeceğim bunları çünkü <laughs> bayağı yumuşaklar. Hemen pişecekler bence. Şöyle yapalım. Afiyetle yiyelim. Aykut'a şimdi fotoğrafını attım hatta bunların. Canı ne zamandır istiyordu sarma. Annem pek sarma sarmıyor. Yani çok nadir sarıyor. O yüzden Aykut da çok yiyemiyor. Şimdi şöyle. Annem de sağ olsun tatlı yapayım dedi. Ben de akşam dedi ne istiyorsun dedi. Dedim böyle basit bir tatlı yap, uğraştırmayacak bir şey olsun dedim. Ee, irmik tatlısı yapabilir. Öyle istedim annemden. Bakalım ne kadar çıkacak. İnşallah çok çıkar da afiyetle yeriz. Şimdi ben bunları dizeyim. Sonra geri kalanları da sarayım. İşim bitsin. Sarmalarımın muhteşemliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Üzerine birazcık tuz ektim. Ee, böyle bir tane limon doğradım. Biraz da tereyağı koydum. Ben böyle tat versin diye e, birazcık tereyağı koyuyorum. Zeytinyağı da gezdirebilirim belki birazdan. Ee, yine o kapağı kapatacağım. Kapağı yine böyle kapatacağım ve suyum da kaynıyor şimdi. Artık pişmeye bırakacağım. Son halini gösteririm. Tabii inşallah dağılmazlar, güzel olurlar. Bilmiyorum yani. Bakacağız. Şöyle koyalım.
Heh, şöyle güzelce bastıralım. Şu güzel arkadaşlar, bunu yeni aldım. Ee, yani bayağı oluyor gerçi alalı da iki sefer oldu kullanıyorum. Güzel. Benimkisi küçüktü. Onu attım. O bayağı kötü olmuştu artık. O yüzden böyle bunu aldım. Şimdi suyum kaynadı. Sarmalarımızı pişirelim bakalım. Anneme geldim şimdi arkadaşlar. Ekmek de var ağzımda. Şimdi Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğim annemle beraber bu akşam. Yemek yedik. Annem bakın sürpriz olacaktı ama böyle çant- çantayı çıkardı, dayanamadı.
Hı.
Hmm, modelini sürpriz olsun, modelini göstermeyelim.
Ben evet tabii.
Şöyle motiflerini gösterebilir miyim? Baksana çok güzel örmüş ya.
İki tane oldu.
Hmm. Üç tane olacak değil mi bundan?
Üç tane olacak. Sonra bir birleştir.
Sonra sapı olacak. Bir de aksesuar almıştık anne. O nerede?
Hı hı. O şeyde öbür odada o.
Hmm. Bu arada arkadaşlar kayınvalidem verdiği ip yetmedi. Biz bir çile daha aldık.
Hı hı.
Yani bir çile daha ip gidecek değil mi anne?
Bir çile daha gitmez de yine
Nerede yeni çile? Burada değil mi?
burada değil, ötede.
Hmm. Bu arada e, kayınvalidemin yaptığı motifleri annem bıraktı.
Afiyet olsun.
Hani el farkı olmasın dedi. Hepsi aynı olsun diye.
Bunlar bunlar bu.
Bunlara şey yapar belki sonra böyle üstüne bir şey yapar.
Tabii tabii.
Ne bileyim bir motif böyle bir süs yaparsın anne. Ya da bunu başka bir şeyde kullanırsın.
Ha, öyle yaparız.
O yüzden hepsi aynı olmuş. Bak ama aynı gerçekten değil mi?
Tabii tabii.
İşte aynı el olsun diye böyle yaptı annem.
El farkı oluyor ya bir.
Evet, illaki oluyor.
Hı, ama böyle güzel olmadı mı?
Sonra içine astar diktireceğiz.
Güzel oldu ya.
Çok güzel olacak. Yaz bitmeden.
Şey, şimdi bunu sen kışın da kullan, her zaman kullan.
Kışın da kullan, sonbaharda da kullanılır.
Bir de bu iple olanlar açılmıyor böyle. Ötekiler çok e, salıyor kendini.
He. Evet, makrome değil mi?
Hı hı. Ama bu böyle olmaz.
Evet, güzel.
Çok güzel baksana.
Eline sağlık.
Olalı gibi.
Hmm, çok güzel, aynen.
İnşallah güzel olacak.
Sert ya.
Güle güle kullanın.
Hı hı, sağ ol anneş. Bitince gösteririz gene.
Hı hı, tabii.
Oo, ne tatlısı yaptın anneş.
Ee, irmikli.
İrmikli. Dokuz kaşık tatlısı mı bu?
Dokuz kaşık tatlısı.
Ay çok güzel olmuş. Hindistan cevizi mi döktün üstüne de?
Evet. Hı hı.
Hafif böyle.
Normal. Aynen.
Çok güzel. Eline sağlık.
Nor Afiyet olsun yine. Normal ceviz de koyabiliriz üstüne istersen.
Hmm, ben çok sevmem ceviz ya. Böyle daha güzel.
He.
Sade yiyeceğim çayla.
Hı hı.
Sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Aa, sarmalarımın son halini göstermedim herhalde arkadaşlar. Bakın böyle. Annem bir tane yedi, nasıl olmuş anneş?
Çok güzel. Vallahi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok beğendim.
Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Biz şimdi e, köye geldik. Hem babamızı ziyaret edelim dedik. Hem de e, ve düğün var. Burada düğüne geldik şimdi. Birazdan düğüne gideceğiz. Şimdi böyle hazırlandık. E, Samet de babasıyla konuşuyorlar. Onların da işleri güçleri var. Birazcık böyle yap, yapılması gereken işler varmış. Onları hallediyorlar. O zaman videomuzu burada kapatıyorum. Kısa bir video oldu. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.